Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor. Birisini o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan 7 bin lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem varmış bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim. TikToker gelsen, kredi kartı başka telefon tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden 7000 bin lira. Arkadaşlar bak anneler babalar uyarıyorum. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Arkadaşlar başıma çok tuhaf bir olay geldi. Size bunu anlatmak istiyorum. Ben bugünle de canlı yayındaydım. Tam yüzüm maske yapıyorum, makyaj yapıyorum her zamanki gibi. Bana canlı yayındayken unicorn, görkem çata falan geldi. Böyle büyük hediyeler geldi. Bana teşekkür ettim. Hediye atan kişinin kullanıcı adı da HK isimli bir kullanıcı adıydı. Profiline sadece Hira yazıyor. Ondan sonra bana dediler ki Demet Akal'ın kızı o. Bir de Demet abla ya gitmiştik ya hani Hira'yı görmeye falan gitmiştik. Ee, o yüzden ben de teşekkür ederim Hira'cığım dedim. Eğer sensem bana bir tane gül gönder. Yani Demet Akalın kızı Hiraysam bir tane gül gönderdim. Gülün de fiyatı e, 30 kuruş falan bu arada. Dedim ki sen sen gönder. O da bir tane gül gönderdi. Sonrasında e, bugün öğrendim ki Demet Akalın e, haberi olmadan Demet Akalın programdayken Hira bana bu hediyeleri göndermiş ve 7000 TL'lik alışveriş yapmış kızı. Ama bu benim harcadığım şey de yani. Zaten bilirsiniz canlıların uygulamalarını. Bigo'yu bilirsiniz Twitch'te, TikTok'ta falan. Evet. Hediyeleri böyle, hediyeleri böyle birinin hesabından zorla çekmiyorsunuz. Ee, size hediye gönderiyorlar. Siz de onlara teşekkür ediyorsunuz veya etmiyorsunuz. Size kalmış bir şey tamamen. Böyle bir platform burası. Ama merak etme deme tablo Yani üzüldüm başına gelen olay ama bize soyguncu demem vesaire birazcık kalbimi kırdı. Çünkü ben hani bırakın insanlardan bir şey istemeyi tamam Bana yat gönder, araba gönder vesaire demeyi. Yani ben cezalı yarış bile yapan bir insan değilim. Hoşuma gitmiyor o tarz şeyler. Ve soyguncu denmesine gerçekten kalbim kırdı. Geri atarım deme tablo yani. Sakin ol, sakinleş. Sorun değil. Derdimiz para olsun.